Polis.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ben Miro.
Bugün bugün sizlerle birlikte arkadaşımla Erangel Rütbeli kasacağız.
Yani Miraç. Evet, inşallah. Ben Fatih olacağım. Şu an ben şeyim, kaçım. Daha yeni başladık arkadaşlar.
Kanka Fatih'e da ay ne Fatih'sı lan?
Kusurumuza bakmayın.
Fatih'e daha ne kadar var biliyor musun? Aseli şey as var, as otoritesi var, bir sürü şey var yani.
Hı. Hı.
Tamam.
Benim hedefim Fatih ya.
Arkadaşlar Miraç'ın sesi gelmiyorsa özür dilerim. Bekleyin. Miraç. Gel. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi. Miraç sesin gelmiyor bu arada. Miraç.
Efendim.
Heh, tamam şimdi geliyor kanka. Sesin gelmiyordu da.
Hı. Aa, gözüme bir şey kaçtı.
Rushladığım Rushladığım adam Sasuke çık bot sandığım adam Sasuke çıkmıştır.
Hı.
Nereye atlayacağız kanka şimdi?
Kanka ben bence şimdi böyle gittiğine göre bir shelter atlayak ya.
Tamam. Prize'ına olur mu?
Hı, sana kalmış.
Evet arkadaşlar.
Kanka yalnız dört numaranın bağlantısı gitti, şu an oyunda değil.
Tamam ne yapayım ya? Gerek yok. Düşünsene denize
Öyle söyleyeyim. Oriental müzik.
Miraç oraya doğru şey yapmayacaklar bak kanka, yetişmeyecek.
Kanka o zaman ben...
Kanka yetişiyor ya. Dur bekle. Yetişti galiba.
Aha araba var zaten kanka.
Gel kanka, o zaman ben şu evlerden sömürgecilik yapacağım yani sömürgecilik derken şey loot toplanca toplayacağım.
Ben ben pilot aha eldir bunu. Nerede o?
Hadi be.
Pompalı ki.
üç x al. Poçi poçi.
Zıplamış yiyor.
Aa, Mesut komiser tabancası. Kanka arabayla gelsene buraya.
Ne oldu lan? He? Seni ben şimdi bıçakla.
Rush diye birini kestim.
Zıplamış yiyor. Yiyor. Ediyorum. Allah aşkına.
Al kask. Uzi yerine şey al. Mermisi yok çünkü. Gerçi varmış lan, gerek yok gerçi. Miraç araba varsa gel kanka, benim önümde de var bir tane. Kanka şu an alanın ortasına bence şu Polyana diye bir yer var ya, oraya gidelim bence. Bekle ben şurada
Kanka ben çok iyiyim ya.
canın azalmış ama biraz.
Oğlum kaça kaça yapıyor.
Miraç yanına geliyorum kanka, araba buldum. Oğlum elmanın yerini gösteriyor bana ya.
Ben de bu.
Geliyorum Miraç, bekle. Geldim. Bekle şuraya sömüreyim.
Marked a location.
Oha kaç kişi kesmiş. Aa, adam var. Lan oğlum. Aldım kanka birkaç kişi.
Kim var nerede?
Onlar arkadan.
Bak buradakilerin hepsini ben.
Kanka burada bayağı çatışmışlar ya.
Abi işte ben çatıştım. Oma mini ne koçutan çıktı.
Kanka düşünsene işaret fişeği buluyoruz. Gel.
Ama kapıyı
Gel. Miraç.
geliyorum.
Haritanın en ortasına gidiyoruz şimdi. Bin.
Abi بالساعات اسمع بدور بارات في بالساعات أبي سوري بابا شار.
İki kilim oldu bile.
Kanka ben işaretledim bu arada bir yeri.
Adamlar gelmiş pusmuşlar. Beni şey noob zannediyorlar. O kadar taç üç olmuşum. Oğlum daha demin dört kişi kestim.
Vallahi kanka ben as
Adam var arkada. Bekle.
T L'yi çıkarttım.
Kanka adam var, bekle.
Nerede?
Bela olmasın şimdi başımıza. Yön vereyim mi? Çatışıyorlar bayağı.
Ver.
Yani şu an haritadan baktığımda S yönünde falan yüz elli beş. Aa, gördüm galiba. Gördüm kanka, doksan beş yönündeler.
Ben de gördüm. Koşuyor.
Bekle gidek araçla oraya. Gel.
Sen gel benim yanıma doğru.
Oğlum el dürbünü bulsak keşke ya. Yargı dağıtırdım. Gel Miraç, ben araçla gidiyorum kanka.
Bende var.
Oraya gidiyorum. Adamların olduğu yere. Diga. Umami piyasın. Ne diyorum oğlum ben?
Aa.
Allah!
Ne bileyim.
Vah! yirmi gidiyorum. Lan çık. Hop. Hop. Hadi bakayım.
Kanka biri bende biri sende.
İkisini de ben aldım ki. Bekle.
Ya.
Biri daha sıkıyor. Sıkıntı yok.
Kanka bırak onu bana.
Kanka bekle.
Kanka bırak onu bana.
Allah. Helal. Bizon almış. Gel kanka, başka bir yerde daha çatışıyorlar. Gördüm kanka adamları. iki yüz on beş yönde falan gel. Miraç adamların olduğu yere gidiyoruz, gel.
Dur kanka ya, yanlış silah seçtim.
Tamam ben gideyim o zaman kanka. Gördüm çünkü adamları kaçıyorlar.
Ya hayır oğlum gel.
Kaçıyorlar yoksa.
Gel gel şuraya.
Kanka ezeceğim ezeceğim, bizim adamla çatışıyor. Allah! Bekle.
Gel.
Vaa, geber ulan. Hop.
O, o E kaldı bana. Tamam.
Umami piyoşun. Yargı dağıttım lan.
Koşa çıktım ya.
Aa, başka yerden de sıkıyorlar ya. Ama üşeniyorum. Aa, gördüm. Vallahi üç dört kişiler ha. Oraya gidiyorum ben.
Vallahi kanka ben gidiyorum vallahi. Ben de.
Aseleyici olmak için yaptığımız şeylere bak. Ya alacağız ya öleceğiz. Memati abiden öğrendim.
Dağlardan geleceğim.
Dağlardan geleceğim. İçinizden geçeceğim. Ay sıkıyorlar bir yerden. Bekle kanka.
Aha gördüm.
Yön ver. Kanka yön ver.
Kapıyı.
Arkadaşı bende kanka. Varsa. Oha ne yapmışlar burada?
Ben.
Kanka diğeri bende bende. Tamam. Dur. Şöyle. Oha M dört çıktı adamdan. Bekle bekle. Canım çok az. Nerede bu? M dört var adamda.
Zıplamış giyiyor. Aha ben de M dört buldum lan.
Şan, bizim şansa bak. Lan beş.
Zıplamış giyiyor.
Biri daha sıkıyor hala. Sen mi sıkıyorsun Miraç? Şu an kaç kilim var senin?
Şu an sekiz kilo yok.
Şu an benim de yedi kilim var. Hemen hemen aynıyız. Gel Miraç. Aa, benim araba buradaymış lan.
Dağlardan geleceğim.
Dağlardan geleceğim. Arkadaşlar daha farklı şeyler yapmamızı istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz. Gel Miraç.
Veya başka bir oyun öneriniz varsa P U B G yaptık zaten.
Gel Miraç.
Brawl Stars.
Fazla ben uyuyorum.
Brawl Stars. Sonra P E S, E F C. Siz isterseniz.
Lan!
Kabak ya.
Ya of.
Salın onları bana.
Arka dur. Nerede lan o? Bekle. Yemin ediyorum var ya.
Aldım onu. Ya aldım.
Böyle yapanların içinizde yemin ediyorum içinden geçerim ha. Ay iki kişiler.
Kanka bırak onu bana.
Helal.
Aldım.
Aseleyici oldum.
Kaç kilin var?
dokuz. Kaç?
Benim de.
Biz kaç kişi yaptık lan? Benim asistim de var o yüzden kanka. Daha oyun başlar başlamaz otuz dört kişi oldu lan.
Dağlardan geleceğim.
Arkadaşlar bundan sonra bir tur daha atarız. Video biter. Lan! Dur lan. Bekle.
Zıplamış giyiyor.
Miraç işaretlediğim yere git.
Tamam. Zıplamış giyiyor.
Arkadaşlar ilk çektiğim P U B G videosunda o kadar unuttum ki. E, video atamadım çünkü kendimi geliştiriyordum. Kusura bakmayın.
Aman vallahi ben en
Kanka sekiz x alırsan herkes headshot atar söyleyeyim. Kanka turbo ile gidiyor mu? Evet. Bu araba çok yavaş ya ağır olduğu için. Anne ben dünyayı kurtaracağım. Kanka buggy var. Buggy ile gidelim. Dur dur. Ben süreyim mi?
Yok ya ben süreceğim.
Tamam. Bizim adamla onunla gittik zaten. Kanka gölden geçeceğiz.
Ya haritaya bakar.
Ben de şey basayım ya. Kit basayım. Sargı bezi pardon. Kanka bak ileride gölet var. Geçen de yaptığın gibi uçma oradan.
Yapsam mı?
Ya kanka ya. Düzgün şu ara sür şu arabayı ya. Of, ne yapıyorsun Miraç? Geri geri geliyor sonra yine çarpıyor. Anlamadım. Dağlardan geleceğim.
Direkt yapıyorum da ne?
Ne yapıyorsun lan?
Uy. Drift atıyor.
Aynen kanka.
Adamlar orada satışıyor, biz burada drift atıyor.
Aselici benim bu arada. Kanka yirmi sekiz kişi.
Ana pis
Kanka. Kanka. Biz on dört dakikada bir maç mı bitirdik? Ya Miraç çık şunu ben kullanayım ya.
Abi YouTube'da bir şey gördüm, o olmadı. Lan!
Adamlar var. Çık araçtan. Hayvanlara bak ya. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Abi bir tane daha geliyor. Bekle kaç. Allah. Lan adamın üzerine şarjör baş boşalttım. Patlasın bir zahmet arabası. Miraç dikkat et, ezmeye çalışıyor seni.
Abi ya nasıl patlamıyor bu araba?
Kanka patlıyor patlıyor patlıyor.
Şimdi bir şey diyeceğim ama. Ya kanka bu ne? Adamın üzerine şarjör boşalttık, bir şey olmuyor. Kanka dur, benim o. Aldım. Ya şarjörü bitti ya. Kanka eğer sıfır...
Aga dur dur dur.
Tamam.
Bak bak.
Benim on iki kilim var. Senin Miraç?
Ben bir dakika bakacağım şimdi.
Miraç U M P istiyor mu? U M P. M dört var bak istiyorsan. Gel Miraç gidelim.
Dağlardan gelecek.
Bekle kanka, şurada bir enerji basın. Şimdi burada köprü.
Kanka ben de basacağım herhalde. Dur.
Tamam. Dağlardan geleceğim.
Mami pipi kapıya yok.
Kanka on altı dakikadır video kayıtta bu arada.
Kanka kesersin ya. Hı?
Kanka yok ya, kesmeyeyim. Heyecanı kaçıyor sonra. Gel şu Bugatti'ye uğrayak kanka. M yirmi dört falan veriyor bazen.
Bir delikanlıca seni seviyorum ben.
Kapılarını açınca. Geçen de Kar doksan sekiz vermiştim.
Yok ya.
Scar verdi.
Hadi.
Oğlum bu ne, karşıda benzinlik bu. Burada Bugatti. Gel Miraç.
Gel finale.
Bindim. Kanka bence son maç şey yapak ya. Son maç olsun bu.
Ne? Ne?
Dur kanka.
Oğlum sen niye beni gecenin köründe arıyorsun o zaman?
Video çekelim diye.
Ben gecenin on biri lan, geç de değilmiş ki.
Ne on bir lan? Ya daha on, on bir
Geç değilmiş kanka, pardon. Ben on iki sanıyorum.
ama kanka tamam tamam. Burada adamlar olabilir bu arada. Araç falan var. Gerçi böyle yollarda oluyor ama araç.
Yolda değil.
Arkadaşlar iki kişilik yapamıyoruz. Çünkü elmas gibi falan gösteriyor bize. Yorum, yorumlara yazabilirsiniz nedenini.
Bu delikanlı da sana sıkıyorum demek. Ya abi pusacaktım ya.
Oha, buradan seviye üç mü çıkıyor?
Aklıma geldi. Kanka aklıma Vector pususu geldi nedense.
Miraç. Çantam nasıl? Bak. Ya bak yeter lan.
Hı.
Bak nasıl?
Copy.
Çantam nasıl?
Hı. Şak şak. Kanka bir şöyle yapabilir misin?
Lan!
Benim gibi.
Hayvan gibi sıkıyor ya.
Aa gördüm.
Nerede, yön ver. Aa ben de gördüm.
Bak.
Bekle. M dört alacağım.
Aldım aldım.
Bravo. Canımın yarısını çarptı ya. Kanka bunun arkadaşları olabilir yalnız. Oğlum alanın dışında.
Kanka bir yere böyle.
Alanın dışında kalmışız.
Kanka bana bir baksana. Bir böyle yapsana.
Alan Lan alanın alanın dışında kalmışız diyorum.
Benim gibi. Gel bir şöyle yap. Bana bir bakma, bana bir bak.
Lan hayır.
<laughs>
Kanka alanın dışında kalmışız. Biz burada eğleniyoruz. Adamlar çatışıyor.
Kanka anlık <laughs> olayı anlayınca sen.
Miraç bay bay.
Hep sen mi yapıyorsun lan?
Miraç beni yakalayamaz ki.
E, sanki
Bir de yakıt bitiyormuş şimdi.
Allahu Ekber. Allah. Allahu Ekber.
Ne oluyor lan? Allah dua ediyor. Bismillah gelme. Bakayım nerede? Aa! Fake. Allah.
Bu delikanlı.
Lan. Kim sıkıyor? Ya bak.
Gel kanka pin pin.
Bak yemin ediyorum şimdi bir şey diyeceğim ama. Patlat lan şunun arabasını.
Gel kanka sen şey yap.
Gel şurada ver kanka, bana ver. Dur lan dükkandan bir şeyler alak. Ya Miraç dur. Arabadan hayvan gibi atlayan deliler gibiyiz ya.
Kanka ben alırım bunu.
Ben de alayım.
Satın al. Şimdi alışveriş sekiz x al. Sonra on beş al. Tamam. Bak. sekiz x tak. Ha, sekiz x var.
sekiz x var mı? Oğlum yok ki. sekiz x yok. Param yetmiyor.
Aga be.
Hmm. Bir dakika. dört x'e yetiyor kanka ya.
Gel. Miraç gel. Kanka adam bulmamız gerek. Aseleciliği alacaklar yoksa. Oh. Bekle.
Ben şu dağlara bakacağım.
Dağlardan geleceğim.
Kanka sen onu nereden öğrendin?
Sempatiko.
He.
Bendeki şansa bak, yemin ediyorum. Tam alanın orta.
Kanka. Bir mi? Bak kertenkele. Bak kertenkele yani. Yoksa sempatik mi? Bence de. Ama bence ikisi de eşit bana göre.
Vay, erkekler neden az yaşar arkadaşlar? Şimdi onu gösteriyorum.
Bir delikanlıca seni seviyorum demek.
Arkadaşlar erkekler neden az yaşar? Bunun kanıtını gösteriyorum. Miraç hazır mısın?
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar biz geçen de böyle bir şey yaptık. Tamam, böyle bir şey yaptık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sonra geldi bir tane P doksanlı bir adam.
El Fatiha okuyorum.
P doksanlı bir adam geldi bizi vurdu.
Hiç beni arkaladı hatta.
Dağlardan geleceğim.
Ya telefonun bildirimleri tutmuyor ki.
Kanka teleferiye teleferiye binek, gerçi alan dışında kalıyor. Miraç hazır mısın? Vay, yirmi gidiyorum. Allah lan.
Ahmet.
Heh. Vay.
Sesin gitti de böyle.
Vay. Oh. Ne oluyor lan? Buggy nerede? Lan buggy gidiyor.
Araba sürüyor lan.
<laughs> Buggy gidiyor. Miraç nereye gidiyorsun? Alana mı götürüyorsun kanka bizi?
Gel kal burada. Meksiko.
Lan benzin bitti.
Kanka burada net adam var söyleyeyim ha, gördüm.
Ahmet benzin bitti.
Hadi bakayım.
Dağlardan gelecek.
Aa! Ben bakayım şu adamın lootuna. Son üç ay iki kişi. Adam var kanka, adam var.
Sal onu bana, nerede?
Bekle. Yön vereceğim. Ah!
Aha gördüm. Sal onu bana oğlum.
Kanka dur, canım çok azaldı ya. Aga ne fark eder ha, sen almış ha ben. Arkadaşını da ben aldım onu da.
Ya oğlum hep kilimi çalıyorsun ki.
Miraç roket yastığı buldum.
Bak hani.
Miraç gel buraya.
E bende de tava var lan. Gel.
Aa, airdrop düştü, gel oraya gözetleyek. sekiz x dürbünüm var.
Nerede? Airdrop nerede?
Lan görmüyor musun? Kör müsün?
Körüm.
Ha.
E buradaymış.
Kanka son bir kişi kaldı ya. Hadi ne olur. Ne olur airdrop'a gelsin Allah'ım. Bir kişi nerede kaldın oğlum? Yemin ediyorum sen.
Allah Allah.
Zengin altının.
Allah.
Kanka bence o şu an bizi gözetliyor. Şu evlerden birine bakıyor. Evlerden. Aha yarim gülüşü var ya, düşman patlı. Kanka adama bıraka bıraka roket yastığı bırakırım şimdi. Bak benden önce nasıl airdrop'a gitti. Bak nasıl sömürüyor ya.
Bak ya. Şimdi A V M çıkıyor ya.
Oyun bitmiş. A V M veriyor. Kanka dur. Şimdi yerine belli edecek o. Nerede birader bu oyun alanı dışında mı? Aa gördüm.
Dur şu.
Yürü be. Winner, winner chicken dinner birader.
We are number one.
Yes.
Gel gel kanka yanıma gel.
Neredesin? Winner, winner chicken dinner.
Bak bak.
Ne oluyor lan? Kanka.
Abi Suriye bir saat ben gidiyorum araya. Abi kupi bir saat abi Suriye baba şer abi Suriye baba şer.
Kanka adamı şey Kanka şurada şey bir tane adam vardı.
Oh yallah.
Kıl payı gördüm. sekiz x olmasaydı göremezdim. Adam kafasını şöyle bir uzatmış.
Bak ya abi.
Bir...
Oyun bitmiş, adam bana A V M veriyor. Benim o kuş beynini.
Miraç. Miraç al sekiz x. Al. Miraç al sekiz x.
Bak. Oğlum. Buraya.
Aha yarın gülüş. Miraç gel lan buraya.
Kaç iki oldum. Aha. Kaç bir oluyordum be. kırk puanla kaçırdım.
Oha nasıl oluyor?
Güneş var ya, düşman çatlatıyor. O çocuktan nefret ediyorum.
Kanka sonlandırıyoruz. Kapanış. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hem hoşça kalın.
Allah razı olsun.
İnşallah abone olup like atarsınız da. Biz yani süs diyor koymuyoruz videolara. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşça kalın.